They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stop.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün sizlerle ya En Yeni Minecraft'ın yeni bölümüne arkadaşlar karşınızdayım. Bu arkadaşlar normalde bu arada arkadaşlar yanımda bugün Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar artık arkadaşlar serimiz arkadaşlar Enes'te olacak. En Yeni Minecraft'ın arkadaşlar seri bölümleri artık Enes'te olacak. Aslında Enes bu bizim aslında 3. bölümümüz olacak. Ama ikinci bölümde biz Enes'le WhatsApp'tan konuştuğumuz için şey oldu. Enes'in sesi gelmiyordu. Ben Enes'i çok güzel bir şekilde trollemiştim. Hatta onu da şimdi ekrana koyayım, izleyin. Arkadaşlar videoyu izlediniz arkadaşlar.
Kesin bu.
Yani bayağı bir eğlendik. Enes bayağı bir şey olduydu. Enes, duygularını anlatmak ister misin?
Ya duygu anlatılmaz ya, o duygu oradaki.
Ay, Enes'i gerçekten çok isterim. Bu arada arkadaşlar ben bir mod kurdum. Böyle haritanın çeşitli yerlerinde şuradaki kapılar falan var. Enes gel önce eşyaları içeri taşıyalım, ondan sonra oraya gidelim. Bir arkadaşlar Enes'le evi bitirdik.
Tamam.
Hatta ben video dışı oynarken çatıya da başlarım. Ama çatıyı tam bitirmedim zaten, envanterimde görüyorsunuz şeyleri. Enes sen yatakları, crafting table falan al. Ben sandıkları alıyorum.
Sen onları kır. Kır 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 kır.
Tamam. Sen yatakları falan al. Oğlum amele miyim ben, her şeyi bana yaptırıyorsun.
<laughs> Sen daha yeniyim abi.
La gel şu crafting table'ı al, envanterim doldu. Gel buraya.
Dur.
Gel.
Bir saniye. Şunu sen al.
Oğlum gel şuraya. Benim envanterimde yer yok. La yataklar da sende. Gel.
Yatak niye istiyorsun, sana ne vereyim?
Gel şu üst kata çıkacağız. Üst katta yatak olamaz, üst kat olacak. Ya. Şimdi gel. Bir yatağı şuraya koy. Lan.
Bekle.
Bir yatağı şu kenara koy.
Al.
La benim envanterimde yer yok. Yatak yatak.
Dur dur dur, yapıyorum. Bende bir tane var yatak. <laughs>
Hayır, ikisinin de sende olması lazım.
Nereye koyayım tamam. Mesela birini nereye koyayım?
Bir tanesini şuraya.
Şuraya mı?
Diğerini de şuraya.
Tamam.
Tamam. Bizim yataklara böyle olacak. Şimdi crafting table sende. Crafting table'ı da ortaya koy. La dur.
Dur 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 dur, şunu kıralım.
Kır.
Şuraya koyalım.
Ha. Şimdi crafting table'ı buraya koy.
Ha, tamam. Dur. Craft'ı buraya koymayalım.
Oğlum şuraya koy. Ha, oraya sandık koy. Tamam, bir tane daha koy. Dur öbür sandıklar. Dur öbür sandıklar bendeymiş.
Ben de onlar. Crafting'i Bir yere yapıp oraya koyarım.
Crafting gel şu aşağı koyalım. Gel crafting'i aşağı koyalım.
Tamam. Sen aşağı koya dur bekle.
Crafting sende oğlum, sende.
Ya gel al sen aşağı koya dur ben şunları... Neyse tamam geliyorum.
Tamam.
Şu sandıkları düzenleyeceğim.
Allah dur başım döndü. Allah başım.
Nereye?
Lan başım. Abo başım bir anda feci döndü neyse. At crafting table'a.
Atıyorum. Ya. Ben şu elmasları falan topladığımız yerleri şuraya atayım.
Şimdi sandığa koy. Bütün eşyalarımızı sandığa koyalım. Sonra düzenleme yaparız sandıkları. Biz arkadaşlar madene demiştik.
Tamam tamam.
Bunlar Enes'in topladıkları. Ben hiç toplamadım. Ben sadece Enes'i trolledim yani. <laughs>
<laughs> Ama ne toplamışım ha?
Hala.
Dur ekmekler bizde kalsın ne olur ne olmaz.
Bende 26 tane ekmek var.
Camı da atalım. İpi, tohumu, kömürü de atalım.
At şu kılıcı. Kılıcını niye bana attın? Hayır. Sandığa koydum kılıcını.
Ben de aldım.
Gel bir uyuyalım.
Hadi gel uyuyalım. Niye böyle karanlık onu çözemedim.
Bekle, biraz daha bekleyeceğiz. Aşağıda bir şey.
Aydınlık olmuyor herhalde.
Yok yok dur, ben şurada taş var mı? Taş. Oğlum hiç taş toplamamışlar. Neyse dur. Uyuyalım bir. Lan. Ay sen uygun alır lan. Dur. Uyu.
İyi yedim ha. Yaptım ben.
Allah kusura bakmayın arkadaşlar, onu yapmak zorundaydım. Gel abi şimdi oraya gidelim. Şimdi oraya girdiğinde şöyle yürü bak. Gel.
Geliyorum.
Çünkü tuzak falan oluyormuş içinde. Bak şöyle yürü. İki defa şu ortadaki şeye bas. Lan o ne? Bak şöyle eğil eğil şöyle.
Ha böyle mi gideceğiz?
Evet, oraya girdiğinde öyle yürü.
Tamam.
Abicim biraz önce beni hamal olarak taşıttığın için fedai sensin. Lan.
Ben giriyorum ha.
Gir.
Burada bir şey yok. Bir ses geliyor. Efe! Efe!
<laughs>
Efe!
Ben de diyorum niye dondu bu?
Bağlantı kesildi. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Enes trolledik yine.
O neydi lan, ses geldi.
Sen bir de oyuna gir, oyuna gir, oyuna gir.
Geliyorum şu an. Abi vallahi korktum. O nasıl bir ses lan? Sen niye gelmiyorsun abi arkamdan ya?
Sen öldün mü şu an?
Bilmiyorum. Sunucu hatası dedi, attı beni.
<laughs>
Hemen geliyorum. Ah. Abi lan.
Enes, ben oyun dışı geldim buraya, böyle bir tuzak hazırladım.
Ya abi.
Aslında mod falan yoktu. Ben burayı kendim hazırladım. Redstone sistemi kurdum arkadaşlar şuraya aşağıya.
Ya.
Bakın buraya açtım mı kapan.
Bıktım ya trollden. Yeter ya.
Gel bak buraya, gel gel.
Bir şey diyeceğim. O ses nasıldı?
Gel gel sen gel.
O ses nereden çıktı?
Sen sesin nereden çıktın böyle? Lav falan vardı, piston falan. Bak şimdi. Burada şalter var, görüyor musun? Bak şimdi.
Aa.
Buraya bu şalteri kapadı mı buradaki bloklar geri geliyor ve şey oluyor.
Aa.
Geri git.
Aa!
<laughs> Şimdi gel sana sistemi göstereyim, gel. Allah'a düştüm ben buraya.
Bir gelemiyorum ki. Geliyorum geliyorum, evde doluyorum. Geri geliyorum.
Gel gel. Ben sana sistemi göstereyim. Şimdi gel. Aa dur, kürek getir gelirken, kürek getir.
Geliyorum.
Gel hadi gel. Neyse. Şimdi bak. Gel.
Heh.
Şimdi bak. Buradan böyle bir sistem geliyor. Gel beni arkamdan takip et.
Abi arkamdan gideceğim bu saatte.
Gel.
Kır kır kır.
Burada böyle bir sistem var.
Heh.
Burada çık önümden. Bak burada yapışkan pistonlar var. Bunlar yapışkan piston. Tamam mı? Bunların üzerine redstone'lara geçiriyorum.
Aa.
Önlerinde taş, kan değil, redstone.
Şu kan ne? Kan mı bu? Pistol mu? Aa.
Bak bu şey iletken görevi görüyor. Ondan sonra bu şaltere bağladım ben onu.
Ha bu elektrik mi?
Evet.
Aa.
Şimdi gel buraya. Bak bu redstone'a onu bağladım. Şimdi dur şu taraftan gidelim direktmen. Gel. Bak şimdi buradan da bir sistem çektim.
Bura nereye gidiyor?
Bak şunun adı da redstone yenileyici. Bunun adı da redstone yenileyici. Buna taktım mı redstone'u sanki en baştan redstone yeniliyor, yani çoğaltıyor gibi bir şey. Gücü çoğaltıyor.
Aha.
Gücü çoğaltıyor. Buradan yine böyle bir sistem çektim buraya. Şimdi git oraya. Gel bak. Şimdi bak şimdi. İyi izle sistemi bak şimdi. Bunu şu an buradaki şeyler lav var ya. Bunu açıyorum.
Ha.
Bak taşlar parlamaya başladı, görüyor musun?
Parladı, elektrik verdi.
Elektrik verdi ve oralar kapandı. Pistonları çalıştırdı ve ora kapandı. Elektriği kesince orası açılıyor.
Bir dakika. Bir dakika, sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Şu taşları ay, çekil be çekil. Şu lağım var ya üstündeki taşlar.
Aha.
Onları bir daha üste koysana.
Şu kapının orada ne var merak ediyorum.
Bak.
Dur. Aa! <laughs> Ya bir dur bir dur ya.
<laughs> Evet, dünkü troll boşa gidince ben de böyle bir troll yapayım derim sana.
Yeter artık ya. Trollden bıktım ya.
Yürü git bak, hadi git bak.
Tamam bak. Bu sefer açma, tamam bak. Önüme geç. <laughs> Gülme gel. Önüme geç. Açılmıyor. Ah.
Bir şey yok burada.
Bak şimdi.
Gel.
Sihirbazlık yapayım mı? Sihirbazlık yapacağım. Bakın ben şu an buradayım. Şu an buradayım. Şu an yokum.
Hadi gel gel.
Bak buradayım. Yokum.
Gel yok. La gel, yolunu açtım.
<laughs>
Kısa yoldan eve yollayalım seni. Neyse, burayı kapat. Burayı daha sonra, burayı mob farmı olarak kullanırız daha sonra.
Gel hadi.
Tamam, şurayı bir kapatayım.
Şunu şöyle yapalım.
Arkadaşlar burayı ben bozmayacağım. Çünkü burayı daha sonra mob farmı olarak kullanacağız. Şimdi Enes, dün tam düzgün bir maden yapamamıştık. Bugün düzgün bir maden yapacağız.
Dün korktum, şimdi daha beter oldu ha.
<laughs> Ama arkadaşlar dün Enes'i bir korkutmuşum.
Bir anda bir şey oldu. O sesten korktum zaten. Orada bir ses vardı. Bir ses geldi.
Pistonun sesi, çalışma sesi.
Arkama bir baktım, kimse yok.
Arkadaşlar daha çok böyle Enes'i trollememi istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Değil mi Enes?
Bay bay.
Oğlum videoyu kapatmıyoruz. Gel çatıya devam et.
Niye kapatmıyoruz abi ya?
Çat.
Yeter artık ya. Daha neler yapacaksın bana?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, şakaydı. Bu videonun arkadaşlar burada sona geliyoruz. İzlediğiniz teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız, serimizin devam etmesi ve Enes'in gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün sabah erken saatlerde attığım video telif yedi. Telif yedi. Gördüm, Enes biraz önce kafasını salladı zaten. Arkadaşlar telif yediği için o video patladı gitti arkadaşlar. O şey, onu sesli olarak bir daha çekeceğim arkadaşlar. Şarkı koymayacağım bu sefer. Bu arada arkadaşlar yeni intromuzu beğendiyseniz arkadaşlar, yeni intromuzu beğenenler like atsın, beğenmeyenler hem like atsın hem yorum yapsın. Değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, iyi günler, hoşçakalın ve bay bay.